Bu efendim bu poşetlerle bir de kapağı açılı böyle tıs diye ses çıkartan yiyecekler, içecekler, Allah aşkına uzak durun. Çoluğunuzu çocuğunuzu uzak durun. Bak isim vereyim, bu Çitos türü şeyleri. Çocuğunuza bomba atıyorsunuz, bomba. O anne baba vicdansızdır. Bana kızın ama çocuklar elden gidiyor. Çitos yedirmeyin. Ben bizzat kulağımda duydum. Ülkemizin gıda kodeksinin başındaki bir arkadaş. Birinci ağızdan duydum. Dedi ki 20 sene uğraştık, sigara zararlıdır yazdırdık. Herhalde bir 30 sene sonra da çitozlar öldürür diye yazdıracağız üzerine dedi. Bu kulağımda duydum. Ya bir defa bu dizlerdeki vesaire sıvıları bitiriyor. Kullandıkları oradaki malzemeler kimyasal. İnsan topraktan yaratıldığı için topraktan gelen meyvedir, çilektir vesaire. Kaynat o efendim çileği, şeftaliyi, neyse artık kirazı. Hoşaf yap ondan ya. İçine dolduruyorsun asiti, şusu busu. Ciğerinizi çürütüyorsunuz, dizinizi çürütüyorsunuz. Milletin yarısı, caminin yarısı oturduğu yerde namaz kılıyor ya. Millet yürüyemeyecek hale geldi. Ben asla böyle efendim nedir o jelatinle açılan böyle tısla açılan asla yemem bunları. Neden? Ya arkadaş yaşlandığın zaman millete yük olacaksın. Ayağa kalkamayacak hale geliyorsun. Allah Celle Celaluhu sıhhat afiyette daim eylesin.